Merhaba arkadaşlar, okullar ile alakalı hem öğrencilere hem de velilere karşın çok önemli uyarılar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Yapılan açıklamalara göre grip ve koronavirüsün farkı nedir sorularına önemli açıklamalar geldi. Buna göre bu iki virüse karşı öğrencilerin dikkat etmesi gerektiği açıklanıldı. Yapılan açıklamalarda ama şunu biliyoruz ki eğer ateş varsa, halsizlik varsa, nefes darlığı varsa, göğüste sıkışma varsa ve baş dönmesi gibi tansiyon düşüklüğü başlıyorsa grip de olsa, korona da olsa doktora başvurmayı gerektirecek bir durum var. Onun için öğrenciler ve veliler de olursa olsun semptomlar sizi zorlayıcı duruma gerektiriyorsa kesinlikle doktorunuza başvurun. Grip salgını bile olsa tedavi edilmesi lazım, korona da olsa tedavi edilmesi lazım dedi uzmanlar. Aslında okulların açılmasıyla beraber solunum yoluyla irtibat kurmak çok daha fazla risk olarak arttı dedi profesör doktorlar. Bunun karşısında iki tehdit var. Bir tanesi koronavirüsün çok daha hızlı bulaşabilme potansiyeli ortaya çıkıyor. İkincisi gribal enfeksiyonların mevsimlerine giriyoruz. Onların bulaşma ihtimali var. Açıkçası baktığımız zaman koronavirüs enfeksiyonları da gribal enfeksiyon yapan nedenlerden bir tanesi. Bu dene-, bu nedenle gidişat açısından çok fazla farklılığı yok. İkisi de üst solunum enfeksiyon gibi başlıyor. Bazen ufak tefek farklılıklar olmasıyla beraber hemen hemen benzer semptomlar gösteriyorlar dedi profesör doktorlar yaptığı açıklamalarda. Yani okullarda öğrencileri koronavirüs beklerken aynı şekilde grip virüsü de bekliyor. Yapılan açıklamalar bu şekilde. Videomuzun sonuna geldik. Gündemden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.